Su Destanı, Türklerin Kağan'ı Su'nun ve istilacı Makedon Kralı Büyük İskender'in eski bir Türk hikayesidir. Bu hikaye, ilk Türklerin zorlu bir düşmana karşı direncini ve stratejik becerisini vurgular. Hikaye, topraklarını, kültürlerini ve yaşam tarzlarını korumaya kararlı bir halkın kalıcı ruhunun bir kanıtı olarak hizmet eder. Hepimize ilham veren, içimizdeki boyun eğmez ruhu hatırlatan bir hikayedir. Genç ve yetenekli bir lider olan Su, Kağan unvanına yükseldi ve çok sayıda Türk kabilesinin yaşadığı uçsuz bucaksız bir bölgeyi miras aldı. Ancak uzak diyarlardan gelen fısıltılar, kısa sürede doğuya doğru yürüyen güçlü bir fatihin, Büyük İskender'in haberini getirdi. İskender'in yaklaşan istilasının tehdidi, bozkırların üzerine bir gölge düşürdü ve göçebe Türk kabilelerinin huzurunu bozdu. Yaklaşan tehlikenin farkında olan Su, çoğu zaman bağımsız olan Türk kabilelerini birleştirme ihtiyacını fark etti. Yaşam tarzlarının, kültürlerinin ve geleneklerinin hayatta kalması, genç kağanlarının bayrağı altında birlikte durma yeteneklerine bağlıydı. İskender'in doğuya doğru amansız yürüyüşü, hırsının ve askeri hünerinin bir kanıtıydı. Fetihleri onu, zorlu ve dirençli bir halk olan Türk kabilelerinin kapısına kadar getirdi. İskender ile Türkler arasındaki çatışma, yalnızca bir toprak anlaşmazlığından daha fazlasıydı. Her biri kendine özgü gelenek ve görenekleri olan iki farklı dünyanın çarpışmasını temsil ediyordu. Atalarının topraklarına ve geleneklerine derinlemesine kök salmış olan göçebe Türk kabileleri, dünyalarının İskender'in kuvvetlerinin gelişiyle geri dönülmez bir şekilde değişme ihtimaliyle karşı karşıyaydı. İskender'in gelişi, birçokları için manzarayı ve yaşam biçimini dönüştüren yeni bir kentleşme, merkezi yönetim ve kültür alışverişi çağını müjdeledi. Bu farklı kültürler arasındaki karşılaşma yalnızca çatışmayı değil, aynı zamanda fikirlerin ve uygulamaların paylaşılıp uyarlanmasıyla değişim ve dönüşüm potansiyelini de beraberinde getirdi. Çatışma, tarihlerinde önemli bir anı işaret ederek onları hayatta kalma stratejilerini uyarlamaya ve hızla değişen bir dünyadaki yerlerini yeniden düşünmeye zorladı. İskender'in disiplinli ordusunun taktiksel avantajlarının tamamen farkında olan Kağan Su, göçebe savaşçılarının güçlü yönlerinden yararlanan stratejik bir savunma seçti.
İskender'in kuvvetlerinin üstün eğitimi ve teçhizatı göz önüne alındığında, doğrudan bir çatışmanın hızlı bir yenilgiye yol açacağını biliyordu. Bunun yerine, Kağan Su, Türk atlılarının benzersiz yeteneklerinden yararlanacak bir plan tasarladı. Türk atlıları, doğrudan bir çatışmaya girmek yerine, arazi hakkındaki engin bilgileri ve eşsiz hareket kabiliyetlerini kullanarak ilerleyen düşmanı taciz ettiler. İskender'in birliklerini alt etmek için araziye dair derinlemesine bilgilerini kullanarak bozkırlar boyunca hızla hareket ettiler. Vur kaç taktikleri uyguladılar, uçsuz bucaksız bozkırlarda gözden kayboldular ve en az beklendikleri anda tekrar ortaya çıkıp saldırdılar. Bu gerilla savaşı, böylesine anlaşılmaz ve tahmin edilemez rakiplere alışkın olmayan İskender'in kuvvetlerini yıprattı. At binme ve okçulukta usta olan Türk savaşçıları bir hayalet güç haline geldiler. İskender'in kuvvetlerini yıpratıp ikmal hatlarını kestiler. Hızlı bir şekilde saldırıp ardından arazide gözden kaybolma yetenekleri onları sürekli bir tehdit haline getirdi. Kağan Su'nun stratejik dehasının önderliğindeki dirençleri ve taktiksel yaratıcılıkları, görünüşte ıssız bozkırları müthiş bir kaleye dönüştürdü. Dezavantaj gibi görünen uçsuz bucaksız açık arazi, en büyük müttefikleri haline geldi ve kurnaz savunmalarını hassasiyet ve etkililikle uygulamalarına olanak sağladı. 11. yüzyıldan kalma ünlü Türk Dilleri Sözlüğü, Divan-ı Lügatit, Türk'te korunduğu şekliyle Su Destanı, daha derin anlamlar iletmek için güçlü metaforlar kullanır. Bu eski metin, dönemin değerleri ve inançları hakkında fikir veren bir bilgelik hazinesidir. Böyle bir metafor, gümüş bir havuzu ve bir kaz sürüsünü içerir. Görüntüler hem canlı hem de derindir ve hikayeyi dinleyenlerin hayal gücünü yakalar. Efsaneye göre Kağan Su, barış ve anlayış jestiyle İskender'e içinde altın kazların yüzdüğü en iyi gümüşten yapılmış bir havuz hediye etti. Bu eylem, yalnızca bir zenginlik göstergesi değil, aynı zamanda iyi niyetin ve barış içinde bir arada yaşama arzusunun derin bir simgesiydi. Ancak bu sembolik teklifin bir şartı vardı. İskender'in kuvvetleri, yalnızca kazların kanatlarında taşıyabilecekleri kadar gümüş alacaklardı. Bu koşul, ölçülü olmanın ve karşılıklı saygının akıllıca bir yoluydu. Hikaye, diplomasinin, kültür alışverişinin ve çatışmalara uyumlu çözümler aramanın öneminin zamansız bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Bize gerçek barışın güçle değil, anlayış, saygı ve ortak zemin bulma istekliliğiyle sağlandığını öğretir.